Evet, kusura bakmayın sayın izleyicilerimiz, ufak bir kesinti yaşadık teknik nedenlerden dolayı. Ee, yayınımıza devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz hocam, hem özel alan bilgisi hem de pedagojik alan bilgisi verilen dersler sizce eğitim öğretim yönetimi alanında ihtiyacı karşılıyor mu?
Yani şöyle, ben hep bu noktada çalışmalarımızı da bu noktada götürüyoruz ama e, yani bizim burada özel alan dediğimiz daha çok branş öğretmenlerine yönelik. Şimdi kendi üniversitemizde de birçok alanda öğretmenlik e, mesleğine yönelik bireyler yetiştirilmektedir.
Hı hı.
İşte bunlar sınıf öğretmenliği olsun, Türkçe öğretmenliği olsun, sosyal bilgiler öğretmenliği olsun.
Evet.
Bu noktada e, özel o alana yönelik yaklaşımlar söz konusu. Bir de pedagojik alanda bizlerin e, özellikle bireyin seviyesine inebilmek, bireylerle ilişkili bir takım teknikleri kullanabilmek için farklı dersler verilmektedir.
Evet.
Bunlar birbiriyle iç içe olmak zorunda zaten. Orası farklı, burası farklı değil de hem bireysel farklılıkları göz önüne alarak çocuğa eğitim vermeliyiz. Hem de örnek verelim matematik alanıyla ilgili gerçekten o alan bilgisini çocuğa geçirebilmeliyiz. Kuramsalda çok iyiyiz. Bu noktasında hem özel alana yönelik hem de pedagojik alan bilgisine yönelik problemlerimiz devam ediyor. Biz diyelim ki bir özel gereksinime ihtiyacı olan çocuklarımız var.
Evet.
Özel eğitim öğrencileri dediğimiz. Bu noktada da mesela öğretmen adaylarımızda ciddi şekilde uygulamada noksanlıklar, sorunlarla karşılaşıyoruz. O çocuğa yaklaşımımız, o çocuğa yaklaşımımız bilinmiyor. Bazen gerçekten özel eğitimli bir öğrencimize normal gelişim gösteren bir öğrenci gibi yaklaşıyoruz.
Evet, maalesef.
Bu noktadaki bu sıkıntının devam etmesi e, cümle vardır. Veri kaybı. Bizim için kişi kaybı oluyor. Yani bir servet kaybı, bir çocuğu kaybediyoruz.
Maalesef.
O yüzden bu noktada her iki alan becerisinin uygulamaya yönelik olarak hizmet içi eğitimlerle sürekli güncelleştirilmesi ve geliştirilmesi gerekmektedir.
Evet.
Diyebilsek ama e, şu an günümüzde ne kurtarabilirsek kar gözüyle bakmaya başladık.
Maalesef, evet. Yani elimizden geldiği kadarıyla. Biliyorsunuz Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde yüksek lisans programları var. Siz de orada ders veren öğretmenlerimizden birisiniz. Şu an Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmak istesem ben bir öğretmen olarak ne tür programlarla karşılaşırım, nasıl bir süreç izlemeliyim, neler öğrenirim, bana katkısı ne olur acaba?
Yani şimdi şöyle, bizim e, şu ayrımı yapmamız lazım. Hem branş öğretmenleri noktasında yetiştirilen öğretmenlik alanları mevcut, hem de bizim gibi pedagojik alanlarını geliştirmek isteyen öğretmenlerimize yönelik e, yüksek lisans programlarımız mevcut.
Hı hı.
Mesela kendi alanımızda, yani eğitim bilimleri alanında bizim şu an aktif olarak iki programımız yüksek lisans düzeyinde eğitim vermektedir.
Evet.
Bunlardan bir tanesi eğitim yönetimi, Bir tanesi de eğitim programları ve öğretim alanında. E, bu programımız bu sene açıldı. Şu an aktif olarak her ikisi de öğrenci alımına devam edip bu noktada yüksek lisans düzeyinde öğrenci yetiştirmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Zaten bizim burada nitelikli öğretmen hususunda özellikle lisansı bitirdik. Yani öğretmenlerimizin hizmet içi eğitim noktasında daha kısa periyotlarla aldıkları bir takım gelişime yönelik programları keşke zorunlu hale getirip yüksek lisans düzeyinde verebilsek.
Hı hı.
Yani çünkü burada derinlemesine bir bilgiye giriyoruz. Hem teorik hem de uygulamalı alanları yüksek lisans düzeyinde, bir de birebir danışman öğrenci ilişkimiz söz konusu burada.
Evet.
E, daha iyi gelişimi takip edebiliyorum. Keşke bütün öğretmenlerimize zorunlu hale getirilse. Yani bu noktada öğretmenimizin yine lisanstan sonra atanmasıyla alakalı herhangi bir durumdan, durumdan bahsetmiyorum. Atandıktan sonra da öğretmenlerimizin kişisel gelişimlerini en azından kendi alanlarıyla ilgili ilerlemek istiyorlarsa ne gibi? Diyelim ki öğretmenimiz sınıf öğretmeni. Ben sınıf eğitimi alanında kendimi geliştirmeye devam etmek istiyorum diyorsa sınıf eğitimini verebilmek için birlikte görmek istiyoruz artık.
Evet.
Hep beraber diyelim.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Rica ediyorum. Ne demek?
Ee, yayına katıldığınız için ayrıca teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Ağrı Eğitim Medya'nın bugünkü yayınının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya yeniden yeni konuklarla birlikte olmak dileğiyle. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.